Tören başlamadan önce zerdeçal süreyim mi?
Arke... Anne! Anne bakın. Baksanıza. Bana zorla zerdeçal sürecek.
Rishabh, ne oluyor sana? Bittu, buraya gel.
Tabii.
Ee, sen lütfen patronunu alıp şöyle şu tarafa götürür müsün? Madhu, sen de benimle gel.
Anne, ben telefonumu size vereyim mi?
Tabii. Alo. Efendim? Evet, evet, herkes burada. Tören birazdan başlayacak. Tamam, acele et. Herkes burada, tamam.
Ne kadar koymam gerekiyor efendim?
Şimdiye kadar koymadı mı yoksa?
Ha.
Hayır.
Çabuk karıştır. Çok vaktimiz kalmadı.
Ha, yardım edeyim mi?
Hayır, ben hallederim.
Tamam.
Anne ben de...
Biri... Biri şu telefona baksın.
Bakarım. Ben bakarım, ben bakarım.
Şu kuyumcudan arıyorlardır.
Tamam, tamam.
Söyle ona bizim takıları yarın sabah erkenden bekliyoruz, tamam mı?
Tamam. Alo, kimsiniz? Ha? İyi de anneciğim.
Heh?
Kuyumcu değil, güzellik salonu. Demek istediğim oradan arıyorlarmış sizi.
Aa, söyle yarın akşamüstü arasınlar.
Tamam. Yarın akşamüstü arayın lütfen, tamam mı? Hı. Öyle söyledim anne. <laughs> Ben de bir şey yapayım mı anne? Ne lazım?
Sen konukların yanına git otur oğlum.
Tamam.
Kenny.
Ne? Aha.
Bittu, patronuna söyler misin lütfen beni?
Bugünkü iddiayı ben kazanacağım.
Öyle mi? Anne!
Ha? Rishabh.
Anne?
Şşt, yeter ama. Ah.
Müstakbel kocacığım. İlk roundu Madhubala kazandı ve Arkey kaybetti.
Evet öyle Rupali. Bugün ayinler, yarın da düğün.
Peki mabetteki ayin ne zaman olacak onu anlayamadım.
Yarın sabah erkenden. Madhu hariç hepimiz oradayız. Madhu evde. Diğer ayinler yapılacak.
Neden anne? Madhu neden evde kalıyor?
Bu soruyu sorduğuna göre sen normal bir düğün yapmadın tabii. Sen geleneksel yollarla evlenmemiş olabilirsin. Sen gelin olurken kendi evindeydin ama Madhu'nun evi burası.
Alo? Ha, kuyumcudan mı arıyorsunuz? Evet, yarın sabah erkenden yollayın. Çok güzel, tamam. Hı. Madhu'yla annemin telefonları birbirinin aynı modelmiş. İşe bak sen.